Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde sizlere bir video paylaşmıştım ve demiştim ki bir token var, saatlikte 2x görüntüsü veriyor demiştim arkadaşlar. Bu token FTT token'dı. Hatta şöyle bakın, çok net bir şekilde kanalda sizlerle beraber çizmiştik. Burada birkaç kere deneme yaptığını, artık yakın bir zamanda kırılma gerçekleşebileceğini ve gerçekleşirse tekrardan bir durum değerlendirmesi yapabileceğimizi söylemiştim. Oldukça güzel, faydalı bir videoyla yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Güzel haber şu, sizlere göstermiş olduğum kanalı videodan saatler sonra kırdı arkadaşlar. Çok net bir şekilde bunu da bize gösterdi. Bakın şurada ben 2.8 civarlarındayken sizlere videoyu paylaşmıştım. Sonrasında 3'lere doğru bir hareket yaptı ve daha önceki hareketlerindeki gibi tekrardan kanalın içine girmedi. Eğer kanalın içine girseydi tehlikeli olurdu. Burada geldi, kanaldan desteğini aldı ve 3.5'a iğnesini attı arkadaşlar. Şimdiden biraz düzeltme hareketinde bulunuyor FTT. Bence burada bir güç toplama var. RSI'leri düzeltiyor arkadaşlar ve bir sonraki hareketini şu anda beklemeye geçti. Bakın buradaki çıkış noktaları oldukça önemli. FTT token'da şunu fark ettim. Düşerken de çıkma trendindeyken de arkadaşlar belli bir matematiğe bağlı kalarak ilerliyor. Belli simetrilere bağlı kalarak ilerliyor. Bu da alsatçılara da aslında güzel bir fırsat veriyor bence. Neden bahsediyorum? Hemen şöyle geçmiş kanalını kırma senaryosuna bir bakalım arkadaşlar. Bakın yine benzer görüntü. Burada kırılımı gerçekleştiriyor ve ilk çıktığı nokta oldukça önemli bir nokta bence. Daha önce kanalı test ettiği arkadaşlar noktaya doğru bir hareket gerçekleştirmiş FTT token. Şimdi bunun önemini yeni kanalımızda tekrardan sizlere anlatıyor olacağım. Sonrasında burada bir ciddi bir düzeltme yapıyor. Tabii bu saatlik grafik olduğu için çok uzun bir vade yok arkadaşlar. Düzeltmesini gerçekleştirdikten sonra yine atağa kalkıyor ve burada şu noktayı test ediyor. Tam 3 noktasına ilerliyor. Bakın 3'ün de önemli bir olayı var. Burada daha önce kanalı oluştururken girdiği arkadaşlar en tepe nokta 3 seviyesi. Yani bir sonraki kanaldan çıktıktan sonra test ettiği noktada birebir aynı olmuş. İkinci testinden sonra bu sefer yine düzeltmeden sonra arkadaşlar daha önce test etmediği yüksekliğe ulaşmış. 4.40 civarlarına yerleşmiş durumda. Bakın bu senaryoyu şu an yeni kanalımızda bir sizlerle gözlemlemek istiyorum. Benim fark ettiğim detay bu. Bakın ilk hareketi bence 3.5'a doğru yaptı. Hatta şuradan da hesaplayalım arkadaşlar. 2.8 iken ben bu videoyu çekmiştim. Şöyle kabaca bakarsak %25'lik bir kar verdi arkadaşlar buradan. Sonrasında tepelerden satanlar yine aşağıdan toplamaya bence başladılar. Burada bir düzeltme eğilimine girdi. Belki biraz daha salabilir ya da burada biraz daha akümüle olup bence bir sonraki çıkışını şu an hedefliyor arkadaşlar burada FTT token. Bir sonraki çıkışı da bakın ya şurada çok fazla denediği 3.8 seviyesi olacak. Çünkü burayı birkaç kere deneyip de kıramamış. Ya da direkt bence tepe noktasını test etme ihtimali görünüyor arkadaşlar. Eğer 3.8'i test ederse bakın şu an 3.17 seviyelerindeyiz. Burada ne kadarlık bir kar oranı olduğunu söyleyeyim. %20'lik bir kar oranı var. Hızlı bir şekilde 3.8'e attığı zaman eğer 4.30'lara 4.40'lara atarsa ne olur? Ona da bir bakalım. Bakın bu sefer de %35'lik bir artış söz konusu olacak. Eğer 4.40'a atarsa sonrasında ne olabilir? Bakın senaryo muhtemelen şöyle olacak. Burada belki şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar atacak yukarıya doğru. Sonrasında tekrardan bir düzeltme olabilir. Bir önceki kanaldaki görüntüden bahsediyorum. Sonrasında beklediğim hareket arkadaşlar sizlere geçen videoda da anlatmıştım. Şu seviyeleri ben test etmesini bekliyorum FTT token'da. Özellikle 3 Ocak'tan önce bu testi gerçekleştirmesi de önemli olacak. Bakın şu kanalın içerisine bir yerlere atabilir. Belki direkt 5.5 seviyesine bir iğne atıp dönebilir. Ya da 6'ya bir iğne atıp dönebilir. Bunun da nedenlerini birazdan sizlerle beraber konuşuyor olacağız arkadaşlar. Aslında çok güzel bir senaryoya devam ediyor FTT token. Kısa vadeli güzel karlar veriyor. Alsat yapanlar için de oldukça karlı oluyor. Burada RSI'yi da aslında göz atmak iyi olabilir. Çünkü RSI yükseldiği zaman buradaki düzeltmeyi tekrardan gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şu anda FTT token oldukça güzel bir şekilde ilerliyor diye sizlere söyleyebilirim. Şöyle de bir bakalım. Neden ben 5.5-6 seviyeleri diyorum arkadaşlar? Onu da hemen sizlere göstereyim. Bakın şöyle günlükte baktığımız zaman şu alt kısımları kapatabiliriz. Ben MACD'lere de bakıyorum. RSI'da bakın kısmen düzeltmeye girdi. Buradan zaten 4.40'lardayken 90'lara ulaşmıştı arkadaşlar. Şu an 72'den tekrardan 59'lara düştü. Burada bir sonraki hareket için burada RSI'de güç topladığını zaten görebiliyorsunuz. Şimdi günlükteyiz. Bakın günlükte En büyük düşüşünden sonra, yani şuradaki FTX çöküşünden sonra burada seviye olarak arkadaşlar öncelikle 5.5 sonrasında 6 noktasını test etmişti. Ben bu nedenden dolayı 3. hareketinde 5.5 6 noktasına seyretmesini bekliyorum. Bunun bir diğer nedeni de aylıktaki arkadaşlar Bollinger bandındaki orta bandın 5.5 seviyesinde olması. 5.5'u deneme ihtimali şu anda çok kuvvetli. Buraya bir yeni atıp tek seferde kıramayabilir arkadaşlar. Tekrardan bir düzeltme görebiliriz ama üstüne attıktan ve kalıcı olduktan sonraki senaryolar çok daha önemli olacak FTT token'da. Burada aylıktaki RSI da güzel bir şekilde yukarıya doğru ivmelenmeye başlıyor. MACD ala geçiyor. Daha önce sizlere gösterdiğim için tekrarlamak istemiyorum. Hızlıca geçiyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın MACD de burada al senaryosuna çok yakın. O yüzden FTT'de güzel bir yükseliş daha bekliyorum arkadaşlar. Ama 3 Ocak'ta geri ödemeler başlayınca belki bir miktar kar satışları gelebilir. Çünkü önceden piyasa satın alıyor olumlu haberi. Sonrasında haber gerçekleşince orada bir satış görebiliyoruz. Yani burası şu an kritik. 24'ündeyiz arkadaşlar ayın. Bence 3'ünden önce bu hareketi Bollinger orta bandını 5.5 seviyelerini test etme olasılığı çok yüksek. Takibimizde olmasında fayda var. Burada tekrardan inceliyor oluruz durumu ama kısa vadeli güzel karlar görünüyor arkadaşlar. Bugün bir BTC ile ilgili tekrardan bir güncelleme yapmak istiyorum bir videoda. Eğer izlerseniz bence faydalı olacaktır. Launch Luna USTC ile ilgili olarak da yine bir analiz videosu çekiyor olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.